Herkese selam, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar FC 24'te Premier Lig lideri olan Liverpool Rebuild yapıyoruz arkadaşlar. Bugün Premier Lig lideri biliyorsunuz ki Liverpool. Dün de Southampton'ı birini yenmişlerdi 2-1. İyi gidiyorlar Arne Slot'la beraber. Bugün de Liverpool Rebuild yapacağız bakalım. Nasıl bir rebuild olacak? Videomuza geçmeden önce kanala abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız ve bildirimleri açın ki videolarımı size haberdar olun arkadaşlar. Öncelikle Liverpool'un ilk 11'ine bakalım. Alisson, Van Dijk, Konate, Alexander Arnold, Robertson, McAllister, Gravenberch, Szoboszlai, Jota, Salah, Diaz. Ben bu takıma sadece kimi getirmek istiyorum biliyor musunuz? Bu arada Chiesa bir solda dursun ya. Chiesa bayağı iyi. Bu takıma bir Gravenberch yerine orta saha getireceğim. Başka da transfer yapmayacağım bu sene. 181 milyon, 182 milyonumuz var. Ve bir tane şey getireceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar bir satış yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, satışları yaptım. Çok oyuncu satmadım tabii ki de. Sadece Clark'ı sattım. <laughs> Oyuncu satmak istemedi. Paraları zaten azdı. O zaman arkadaşlar ben direkt ilk sezonki transfer listesine oyuncu ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, transfer merkezine orta saha olarak Declan Rice ekledik Arsenal'dan. Ve kendisini getireceğiz bakalım takıma, Liverpool'a. Declan Rice. 110 milyon euro teklifimizi yaptık. Chiesa artı diyorlar. Takası çıkar. 110 milyon tekrar yaptık Arteta'ya. 115 dedi. Satıştan payı kaldır. 111 milyon euro dedik. Kabul etti. Mikel Arteta. Devam edelim şimdi. Şimdi oyuncunun kendisiyle görüşeceğiz. Bu sezon bir transfer yapacağım. Çok önemli dedik. Bir 5 yıllık diyelim. Kabul etti. Serbest kalma bedelini yok say. Maaş olarak da sana 200 bin euro verelim ve Declan Rice Liverpool'da ilk ve tek transferimiz Declan Rice. Declan Rice Liverpool'da 111 milyon euroya Arsenal'dan getirdik. Çok pahalı bir transfer yaptık. Şimdi hemen kendisini şuradan hemen şeyini verelim. Declan Rice performans odaklı dedik ve şimdi kendisini ilk 11'e ekleyelim hemen şuradan. Gravenberch, şöyle Gravenberch'i yedekler alacağım. Declan Rice'ı da buraya alacağız ama dizilişimizi bir şöyle yapalım.
Şunu yapalım bir. Bu şekilde sen M'ye oynayacaksın. Chiesa atağa çık. Salah sen de atağa çık. Aynen bu şekilde ofansifte Szoboszlai'nin gelişeceğini düşünüyorum. Yedeklerimize bu şekilde Darwin Nunez, Gakpo sağ kanat var. Sol kanatlarımız iyi. Orta sahada Gravenberch daha 21 yaşında. Quansah daha genç oyuncu. Bradley de genç. Kelleher de 24 yaşında, daha o da genç bir kaleci. Bunlar da diğer oyuncular. Evet, haydi bakalım. Bu takımla sezon sonuna gideceğiz. Bu oyunda kovulma olduğu için çok mutsuzum. Keşke kovulma olmasa. FC25'te kovulma yok ama FC24'te var. O zaman arkadaşlar sezon sonuna geçelim. Sezon sonumuza geldik ama bizi kovacaklar. İlk 11'ime bakmak istiyorum. Kalecimiz çok iyi. Stoper hattımız iyi. Orta saha hattımız da iyi. Szoboszlai bayağı gelişiyor. Hücum hattımız da bayağı iyi yani. Ben daha ne yapayım yani. Bu takım benden ne bekliyor? Bakın bayağı iyiyiz yani. Neler yaptık şimdi hemen her şeye bakalım. Ve ligde şampiyon Liverpool. Avarajla şampiyonuz. Tottenham'de 84. Biz de 84'üz ama biz avarajla şampiyon oluyoruz Premier Lig'de. Emirates FA Cup. 6. turda Arsenal'a penaltılarda kaybetmişik. Carabao Cup. Burada da Chelsea'ye 4. turda kaybetmişik. UEFA Süper Kupayı City almış. Şampiyonlar Ligi'nde ise gruptan lider çıkmış Real Madrid ikinci. Son 16'da Juventus'u çeyrek finalde Arsenal'a elenmişik ve Arsenal finalde Real Madrid'le oynuyor. Avrupa Ligi Bayern Roma finali, Konferans Ligi de Rangers Fiorentina finali. Gerçekten Premier Ligi kazandık ama Şampiyonlar Ligi'nde erken elendik. Finale kadar gidememişik. Alisson 2 asist yapmış. Salah 30 gol 10 asist. Diaz 15 gol. Diaz oynamış sol kanatta. Chiesa az maça çıkmış. Daha az maça çıkmış. Kaç rating? 84, 86 olmuş, 88. Gelişmelerimiz iyi. Konate de iyi gelişmiş. Mamardashvili gelecek sanırım. Ne kadarlıkmış bu Mamardashvili? 2 yıl kiralıkmış. Şimdi gelmiyor yani. Arkadaşlar ikinci sezona geçeceğiz ama geçebilirsek. İkinci sezona geçelim. Umarım kovmazlar. O zaman ikinci sezonumuza geçelim. Hemen satışları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar satışları yaptım. Hemen göstereyim size sattığım oyuncuları. Tsimakas'ı Aston Villa'ya, Beki Bournemouth'a kiraladı. Gravenberch Tottenham'e, Chiesa'yı Manchester United'e kendisi gitmek istiyordu. Bunlar sattığımız oyuncular ve yapacağımız transferlerde sol kanat ve ofansif orta saha. O zaman hemen transfer listesine oyuncu ekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar transfer listesine sol kanat için Gabriel Martinelli ve ofansif orta saha için de Kevin De Bruyne'yi ekledim. Öncelikle Martinelli için görüşelim bakalım.
Martinelli'ye bir 85 milyon euro diyeceğim. Luis Diaz istedi. Veremeyiz. 85 milyon euro teklifi yaptık. Kabul etti Arteta. Onlardan Declan Rice almıştık. Şimdi de Martinelli'yi alacağız. Bu sezon iyi transferler yapacağız. Çok önemli dedim kendisine. Bence çok önemli olması gerekiyor. 5 yıllık bir sözleşme imzalıyoruz. Serbest kalma bedeli yok. Kabul ettik ve maaşı da 110.125 dedi ve Martinelli Liverpool'da. Bu seneki ilk transferimiz Gabriel Martinelli yıldız oyuncu olarak geliyor. Chiesa gitmişti. Onun yerine Martinelli'yi getirdik. 85 milyon euroya getirdik. Ofansif orta sahada Kevin De Bruyne'yi getireceğiz. Sözleşmesi bitiyor kendisini City'de. Ve kendisini getireceğiz. 60 milyon euro teklif yaptık. Martinelli artı hiçbir şey istemediler. Tabii ki Martinelli daha yeni transfer hayatta veremeyiz. 60 milyon dedik. Pep Guardiola kabul etti. Şimdi oyuncunun kendisiyle görüşelim bakalım. Kevin De Bruyne. İnanılmaz bir oyuncu kendisi. 33 yaşına kadar gelmiş artık. Kendisini Szoboszlai yerine getireceğiz. Bir 5 yıllık lan 5 yıl çok fazla oldu. 3 yıllık imzaladık. Bu sene artık Şampiyonlar Ligi ümitliyiz. Premier Ligi aldık ve Şampiyonlar Ligi kaldı. Onu da umarım Kevin De Bruyne'nin 250 bin euro dedim. Ve Kevin De Bruyne Liverpool'da. City'den Liverpool'a geldi kendisi. O da yıldız oyuncu olarak geliyor. Kevin De Bruyne. 60 milyon euroya getirdik kendisini City'den. Güzel bir transferler yaptık bu sezon. 125 milyon euro da paramız kalıyor. Martinelli ve Kevin De Bruyne'yi de verdik. Kendilerini hemen ofansif orta sahaya şöyle Kevin De Bruyne'yi koyalım. Şuraya da Szoboszlai'yi koydum. Sola da Martinelli'yi attık. Kevin De Bruyne şimdi bir ofansif orta saha mevkisini verelim. En yüksek reytingli oyuncumuz oldu Kevin De Bruyne. Ofansif orta saha 2 hafta doluyor. Forma bu şekilde yakıştı bence Liverpool. Şimdi Community Shield maçımız var. O maça doğru gideceğiz. Hemen gidelim Community Shield maçımıza. Bu sezonu sizlerle birlikte simüle edeceğim bu arada. Sizlerle beraber simüle edeceğiz. Evet. Community Shield maçına gidelim. Rakibimiz Manchester City. Bakalım neler olacak.
Kevin De Bruyne'nin hemen mevkisini verelim. Kevin De Bruyne verdik. Ofansif ortası aldı kendisi. Hemen gidelim şimdi City maçına. Evet, Manchester City maçı. City'nin ilk 11'i Gerard Moreno'yu almışlar. Başka da birini göremiyorum. Kevin De Bruyne'yi almıştık onlardan. Kendi evlerinde başka 5 <laughs> ben de konuşmayı unuttum. Hızlı simüle dedik. Emek Community Shield'ı kazanan penaltılarda Liverpool. Bu kupayı da alıyoruz. Goller ise Salah ve McAllister, onlardan da Gerard Moreno ile Foden atmış. Community Shield'ı kazanıyoruz City'ye karşı penaltılarda. Güzel. İkinci kupamız olmuş oldu kendisi. Şimdi devre arasına şuraya doğru gidelim. Hadi bakalım devam edelim. Bu takım iyi işler yapacağını düşünüyorum. Crystal Palace ligin ilk maçı 3-0. Güzel. Lige iyi başladık. Oyundan attığı için bir geri maça gittik. Crystal Palace maçını tekrar oynayacağız. O zaman tekrardan devre arasına gidelim. Çünkü oyundan attı kendisi. FC 24 oyundan attı. Yani yapacak bir şey yok. Crystal Palace'ı inşallah yeneriz umarım. 3-1 yendik, öncesinde 3-0'dı. Şimdi Aston Villa maçı. Aston Villa maçına gelmeden önce oyundan attı. Aston Villa maçı şimdi. Aston Villa'yı 2-1 yendik. Güzel. Böyle devam edelim. Galibiyetlerle gidelim. Bu sene de Premier Lig alalım. Şimdi Newcastle United maçı. Olsun, sıkıntı yok. Bir mağlubiyet aldık. Fulham'ı yenmemiz gerekiyor mesela. Öyle takımları yenmemiz gerekiyor. Yapma işte. Beraberlik olmaz böyle takımlara karşı. İngiltere Avrupa bilmem ne şeyini almış. Avrupa Şampiyon. Nottingham Forest maçı. Beyler battık ama he. Anderlecht 3-2 yeniyoruz. Manchester United'a karşı 2-1 yeniyoruz. Aferin. Kupada 4-0. Chelsea 1-1. Leipzig maçı 2-1 yenildik. Ah be takım, bitirdiniz lan. West Ham United 2-1 yeniyoruz. Ulan ya bu kadar mağlubiyet alınmaz ya. Galatasaray gelmiş grubumuza. Brighton 2-1 Galatasaray maçı. Daha yendik. Everton 1-1. Kupada Crystal Palace'ı yendik. Sheffield United 1-1 kaldık. Galatasaray Avrupa'da 2-2, yapma yeter. Arsenal maçı 3-1 yendik Arsenal'ı. Çok beraberlik aldık be. Bu kadar beraberlik olmaz be takım. Liverpool'uz biz hadi. Leeds United maçı 4-1. Leipzig Avrupa'da 2-1 yendik. Takımın adını unuttum. 2-0 Coventry City'ye. City'yi 3-0. Ne oldu City? Southampton 4-1. Anderlecht maçı ise 1-1 kalıyoruz. Tottenham'e karşı Tottenham. Ya Tottenham'e de yenildik ya. Ipswich Town penaltılarda. Leicester City 3-2. Ve devre arasına da geldik mi? Brentford maçından sonra geliyoruz aynen. Brentford'u da yendik. Takıma bir bakmak istiyorum. Bakalım nasıl gidiyor takım. İlk 11'imiz bayağı iyi arkadaşlar. Ligde ikinciyiz. Arsenal lider. 3 puan fark var aramızda şu an. Community Shield'ı zaten kazanmıştık. FA Cup'ta bunlara sonra bakarız. Biz şimdi Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan ikinci çıkmışık ve son 16'da Sporting'le oynayacağız. Galatasaray Avrupa'ya düşmüş. Rakibimiz Sporting. Sporting maçına doğru gidelim hemen. Evet, şimdi Nottingham Forest'la oynuyoruz. Nottingham Forest 1-0 yendik. Güzel. Kupada adını bilmediğim takımla oynuyoruz. 2-0 yendik. Kupada Newcastle United 1-0. Ligde Southampton 3-1 yendik. Güzel bak. Güzel gidiyoruz şu an. Bayağı iyi gidiyoruz. Böyle devam. Galibiyetlerle gidelim. Newcastle United maçı geldi. Kupada Newcastle'ı eledik. Kupada Middlesbrough 3-1 yendik. City maçı yendik yine City'yi. West Ham United 2-1 yendik. Çok güzel. Böyle devam be. Bravo. Chelsea maçı şimdi. Chelsea 2-0. Çok güzel. Fulham 2-2 ya. Fulham ya. Fulham nedense geliyor illa önümüze çıkıyor, berabere kaldırttırıyor bizi. Ve Şampiyonlar Ligi'nde Sporting'le oynayacağız son 16'da. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ni istiyorum. Tek kelime bu. Şampiyonlar Ligi istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Rakipte Gyökeres var. Dikkat çeken bir isim kendisi Gyökeres. Kendisinin bize zorlayacağını düşünüyoruz. Sol kanatta Diaz'la başlayalım. Ofansifte de Szoboszlai'la başlayalım. Hızlı sümlet dedik kendi evimizde. <laughs> Ya of be. Muhammed Salah ve McAllister attı. 3-2 yenildik kendi evimizde. İş deplasmana kaldı. Elenirsek gerçekten yazıklar olsun be. Bu takıma yazıklar olsun derim geçerim. Şimdi kupada Arsenal'la eşleşmişik. Arsenal 3-2 yenildik. Brentford 2-1 yendik. Everton 0-0. Brighton maçı 2-0 yendik ve Sporting. Bizim için çok önemli bir maç. O kadar önemli ki anlatamayız. O zaman galibiyet istiyoruz. Galibiyet istiyoruz. Şu geri dönüş hızını hızlı simüle dedik. Oh, oh, oh. Ya adamlar soktu bize ya. 6-2 toplam skor eleniyoruz Sporting'e. Gyökeres 2 gol attı. Bir gol bile bulamadık ikinci maçta ya. Elendik Şampiyonlar Ligi'nde. Son 16'da elendik. Son 16. Liverpool'a bu yakışıyor mu ya? Şampiyonlar Ligi dedik. Mahvettiniz takımı be.
Yeter. Kupada West Ham'la oynuyoruz. Sezon sonuna gidelim. Bak yönetim gitti ya. Kupada eledik West Ham'ı penaltılarda. Allah aşkına ya. Newcastle United berabere. Crystal Palace. Ya of takım yeter be. Allah Allah. Tottenham'le de berabere kalıyoruz. Coventry City. Ya Allah sizin belanızı versin. Ne yapıyorsunuz siz ya? Allah Allah. Al Aston Villa'da yenil. Al Arsenal'ı. Al Aret Arsenal'ı yendik. Sheffield United. Vallahi ligde de şampiyon alamazsak sizi döverim vallahi takım. Brentford maçı 2-1. Allah bitti. Ligde gitti. Her şey gitti. Yok yok gitti. Bunu da kaybedelim. Hayret. Ve kupada finaldeyiz sanırım. Hangi kupa bu? FA Cup'ta final maçı. Oraya doğru gidelim. Sonra da her şeyimize bakalım. İlk 11'e bakalım. Arkadaşlar ilk 11'imiz çok da iyi bu arada. Burada Szoboszlai da aynı renki yakalamış. İlk 11'e bakar mısınız ya? İlk 11'imiz gerçekten çok iyi. Ama bu takım hiçbir şey başaramıyor. Emirates FA Cup'ta finaldeyiz. Zaten bunu kazanmıştık. Carabao Cup'ta finalde Arsenal'a kaybetmiş. Şimdi intikamımızı alacağız. Premier Lig'de ise şampiyonuz. Güzel. 2 puan farkla Arsenal'ı geçtik ve 2 sezon üst üste şampiyon olduk. Süper Kupayı bu sefer Real Madrid atmış. Final ise Real Madrid Atletico Madrid. Sporting Napoli'den 5-2 elenmiş. Gildi. Burada bizi 6-2 yendiler. Toplam skor olarak. Nasıl yendiler ben anlamadım bu işi ya. Şimdi oyuncuların istatistiklerine bakalım. Bu son sezonumuzdu bu arada. McAllister 23'e 20 çok iyi performans. Salah 20'ye 13. Martinelli ve diğer oyuncular da bu şekilde arkadaşlar. Kevin De Bruyne'den kötü bir performans. En çok asist yapan McAllister, en çok gol atan da McAllister. McAllister inanılmaz bir sezon geçirmiş. Evet, Arsenal maçı. Arsenal'ın ilk 11'i bizi Carabao Cup'ta finalde yenmişlerdi. Şimdi ise intikam için çıkıyoruz. Burada da yenemiyoruz. Allah sizin belanızı versin ya. Of be Liverpool ya. Ya sadece Premier Lig'i mi alıyorsunuz ya? Premier Lig'i de nasıl aldık ben anlamadım zaten. Al. Allah sizin yapacağınız işin. Şimdi başlatmayın bana her şeyi. Evet, oyuncuların istatistiklerine bakalım. Premier Lig'de gol krallığında bizden Salah 8.
Asist kralı McAllister olmuş. Gol yenmeyen maç kralı da Alisson olmuş bizden. Şampiyonlar Ligi'ne falan zaten bakmaya gerek yok. Burada ise gol kralı bizden McAllister var. Yates olmuş. Asist krallığında kimse yok. Gol yenmeyen maçta da kimse var mı? Alisson 12. Erman herkes bir taneymiş. Şampiyonlar Ligi'ne zaten bakalım. Gol yenmeyen maçta yok bizden biri. Asist krallığında yok bizden biri. Gol krallığında da yok bizden biri. Yani böyle bir sezon geride bıraktık. 2 sezonluk bir rebuild oldu. Neler kazandık? Community Shield'ı kazandık. Ve şeyi kazandık. Adını unuttum. Premier Ligi 200 sene üst üste kazandık arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.